Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Slither.io oynayacağız. Gördüğünüz gibi şu anda Slither.io oynuyoruz. Amacım dünya birincisi olmak. Bir kere oldum arkadaşlar, yemin ederim oldum. Ama salak gibi video çekmedim. Şimdi çok pişmanım. Arkadaşlar size yemin ediyorum, eğer ben 62.941 yaptım. Eğer bu puanı geçen olmuşsa ben adam değilim. Geçmemiştir. Zaten ben önceden de oynadığımda, en son oynadığımda geçmemişti zaten. Eğer 62.941'i geçmişse ben adam değilim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 28. Yani ben dünya birincisi bir kere oldum. Oldum arkadaşlar. Yemin ederim oldum. Sence nasıl oldum? Tabii yılan taktiği. Yılan taktiği olarak sardım tabii. Sardım. İlk önce küçükleri yedim. Küçükleri yedim. Yedim yedim. Yedikçe yedim. Yedikçe yedim. Ondan sonra gittim. İyicene büyüdüğümde bu sefer benden küçük olanları sardım sardım sardım. Aa bak, geri zekalı, al, geri zekalı şey Amerikanlı. Aa bak şimdi büyük olduk. Bazı gerizekalılar da bana çarparak ben rahat bir şekilde büyüyordum. Bunun gibi gerizekalılar bana çarparak. Bak şimdi böyle sarıyoruz. Arkadaşlar böyle sara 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 yiyordum. Ama şu anda şeyim yetmiyor. Kuyruğum yetmiyor. Ve birisi ya ama ya dönmek isterken ona çarptım be. İşte böyle arkadaşlar. Böyle bir oyun. Bir daha deneyeceğim. Geri zekalı. Geri zekalı. Gel hadi, gel hadi, gel, gel, gel. Gel sen gel, sen gel, sen gel, sen gel. Sen gel, sen gel, sen gel. Hepiniz gelin. Oo, nasıl geçtim ben oradan? Resmen içinden geçtim. Gel gözlü. Tek gözlü canavar. Gel gel. Oğlum biriniz gelin be. Hadi lan. Biriniz gelin ne olur. Biriniz beni öldürmeye gelin ne olur. Hadi be, burada video çekiyoruz. Zaman kaybetmek yok. Abi ben bunu öldürürüm. Abi ben bunu öldürürüm. Abi bu bana dayadı. Bu bana laf attı. Bu bana laf attı. Hemen kaçtı pezevenk. Gördünüz mü? Ben bu oyunda bir kere ustam olduğum için herkes benden kaçar. Gel hadi gel ha, gel ha, geri zekalı gel ha. Biriniz gelin da, biriniz gelin ha. Küçük olduğuma bakmayın ha, ben dünya birincisi oldum ha bir kere. Ha, dünya birincisi oldum. Ya bu kendi kendine hızlanıyor ya. Deli oldum ya. Bu kendi kendine hızlanıyor ya. Bu nasıl bir şey ya? Aha, aha geri zekalı. Ama geri zekalı.
Motherfuck. Öf, hiçbir videoda etmediğim küfürleri burada ediyorum ya. Arkadaşlar çok sinir bozucu bir oyun ya. Ya biriniz bana çarpmayın ya. Ne olur. Ne olur. Bak şu küçük bir hayvan, şu yanımdaki aha az önce yandırdığım o küçük hayvan dünya birincisini yandırabilir durumda. Öyle bir şey. Öyle bir şey. Şu anda dünya sıralamasında 473'teyim. Hala birisini saracak bir boyutta değilim. Şunu yemeye çalışıyorum ama yiyemiyorum. Aha! Aha! Ya benim yemeğimi niye yiyorsunuz? Allah! Allah'ın cezaları. Allah! Aha! Sen de yemek he? Sen gitti. Oh! Bir karnım doydu he. Çok güzeldi. Ama birisini sarabilir boyuttayım. Evet. Birisini sardım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle sara sara 63 bine ulaştım. Allah'ım inşallah birinci olurum. Ne olur. Ne olur. Ya Rabbim. Bu Ramazan ayında geri zekalı. Bu Ramazan ayında inşallah arkadaşlara da göstereceğim. Ve dünya birincisi olmaya çalışacağım. Ve birisini sarıyoruz galiba. Ve sardık. Sardık arkadaşlar. Sardık. Bu da buradan çıkamaz. Evet, bu da buradan çıkamaz. Evet, bu da buradan çıkamaz. Yani zaten aferin çocuğum. Zaten beni yapamazdın ki. Öldüremezdin ki. Ha, bu gerizekalı bana çarptı. Uf, öyle bir büyüdüm ki. Şu an kaçıncıyım? 24.'üyüm arkadaşlar. Şu anda 24.'üyüm. Evet. Hadi. Şura, şu, şunları sardım. İki kişiyi sardım. İki kişiyi sardım. Bu tabi çocuk oyuncağı. Dünya birincisiyken 12 kişiyi en son 12 kişiyi sarmıştım. Hepsi tabi öldü. Gerizekalı birbirlerini yandıracaklar. Birbirlerini yandıracaklar. Şu gerizekalı da beni öldürmeye çalışıyor ha.
Hadi yavrum yan, beni zorlaştırma. Hadi dey artık. Sen de dey lan. Hadi lan oradan. Oh. Hoppa, süper. Evet. Şu anda 19'uncuyum. Bakın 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 bakın. Bakın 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 yine ya ben kralım ya, ben vallahi kralım, billahi kralım. Böyle yapa yapa dünya birincisi olacağım, olacağım, olacağım. Ya bu çok basit be. Evet ya arkadaşlar, keşke 63 bini keşke görseydiniz. Şu anda 19. olarak devam ediyorum. Bu gerizekalılar birbirlerini çarpa çarpa ölecekler. İlk önce galiba şu mavisi dedim ki şu... Aa, bu da çarptı. Aferin çocuğum. Zaten yapacakları bir şey yoktu ki. Ben zaten yiyecektim bu gerizekalılara. Ha, bu gerizekalı küçük minnoklar pezolar. Aha. Ne olur çarpma. Oo, elimden döndüm. Yapma. Oo. Nasıl oldu be? Dalga geçerken ayvayı yiyecektik ya. Siz ah bir daha dalga geçmeyeceğim. Gerçekten bir daha dalga geçmeyeceğim. 13. olduk arkadaşlar. Hadi son 3. Adım Kadir Clas Oyunda, bakalım çıkacak mı? Bakalım çıkacak mı? Hadi çık lan. Çık artık. Çık. Hadi yiyin birbirinizi. Hadi lan oradan. Ah, aferin. Aferin sizin. Aferin. Zaten yanacağız ha. Zaten yanacağız ha. Ya deyin gidin hadi ya. Uğraşacak bir sürü. Hassiktir. Ama gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Çünkü tuzağa çekebilirler. Ve 8. oldum. 8. oldum arkadaşlar. Dünyada 8. oldum. Evet. Süperim ben. Bakın 8'e bakın. 8'e bakın. Kadir Clas Oyunda 11.000 kaç? Siktir et onu. 11.721'deyim. Evet arkadaşlar, şu anda 8.yim. Wow. Oh. Of. Of. Hadi. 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 Ay. Of. Of. Hadi. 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 Sar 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 sar. Sardım. Bunu da sardım. Bunları da sardım arkadaşlar. Wow. Wow. Arkadaşlar birinci olup çıkacağım artık.
Şu anda kaç binim ben? 11 binim. Evet, 11 bin. Az kalsın küçük yavruya çarpacaktık. <laughs> Arkadaşlar birisi gitti, birisi gitti, birisi gitti, birisi gitti. Tamam, okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişiyi sardım arkadaşlar. 6 kişiyi. Bir düşünsenize 63 bindeyken 12 kişi almıştım ben. O zaman kaç en az bir 4 metre vardır boyum. Evet. Şu anda kaç olduğunu bilmiyorum. Görürseniz ben şu anda bu oyunu bilmeden birinci oldum. Hani nerede yaz yani biliyorum da hani çok profesyonel birisi değildim. Diyecektim ki tabii profesyonelim. Ne diyeceğimi şu anda bilmiyorum. Şu anda 7. oldum. 7. oldum. Süper. Şu andan heyecandan dillerim kurudu yani. Bağırmaktan dillerim kuruldu. Evet, birisi daha gitti. İki, birisi daha gitti. 3 kişi kaldı. 3 kişi gitti. 3 kişi kaldı. Hadi birbirinize değerek öleceksiniz. Ben de öldürmeyeceğim sizi. Ha, geri zekalılar. Aa, bu bana çarptı. Bak kendisi çarptı. Kendisi. Aa, bu da çarptı. Aa, bu da çarptı. Bu da çarptı. <laughs> Aa, bu da çarptı çarptı. Süperim ben. Ben süperim. Ve kaçıncı oldum? Üçüncü oldum. Üçüncü oldum. Üçüncü oldum arkadaşlar. Üçüncü oldum. Ben süperim ya. Enes Batur'u bile geçtim. Ay geri zekalı. Enes Batur da birinci oldu. Tabii oğlum, herkes birinci olur. Bu çok basit bir oyun. Ama çok kırıcı bir oyun da olabilir. Şu anda kaç kişi sardığımı bilmiyorum ama baya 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 birisi sardım. Baya birisini sardım ve yine sardım. Ve yine 1 2 3 4 kişiyi sardım herhalde. Bu bile bana yeter. Şu anda 28'i ve şu an 18 binim herhalde. Evet, 18 binim. Birinci olmaya az kaldı. <gasps> Oh. Birinci olmaya az kaldı. Hiç hızımı boşa harcamak istemiyorum. Ay gerizekalı. Arkadaşlar yılan taktiği yaparak bizi öldürebilirler. Aa, gerizekalı öldü. Zaten ölmesi %100'dü. %100 yani. Ölmesi %100. Ben şu an onları kısıtlıyorum, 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 kısıtlıyorum. Kendi etrafında dönün, acaba nereye kadar döneceksiniz sizi gerizekalılar? Aha, aha, aha. Aa, bu da değecek, aa, bu da gidecek, aha, bu da gidecek. Aa, uhu. Tamam, sen de değdin, sen de değdin. Ben şu an kendi etrafımda dönüyorum.
Hadi lan hadi. Heh, değdi. Şu anda hala üçüncüyüm ama 21 puan. 21 bindeyim. Hadi. Hadi. Sarabilirim hepinizi. Ve sardım. Sardım. Hadi be, video durdurma bitirme zamanına geldik hadi. Hadi. Hadi hadi hepiniz ölün. Hadi ölün hadi. Hadi. Hadi hepinizi öldüreceğim şimdi. Hadi Freddy keşke ölse be. Şu an 21'im. 28. 30 olacağım ve çıkacağım arkadaşlar. Birisine bilerek diyerek öleceğim. Hadi lan. Sizi gidi. İç soyluları. Ya oğlum şu anda birbirinizi yemeye çalışıyorsanız salaklık etmeyin ve hepiniz ölün. Hepiniz ölün de birinci olayım çıkayım ya hadi be. Uğraştırmayın beni. Hadi geri zekalı. Acaba kaç kişi aldım? Arkadaşlar kaç kişi aldığımı yazın çünkü hiç dikkat etmedim. Lütfen yazın yoruma. Kaç kişi aldığımı, videoyu baştan sarın ve kaç kişi aldığımı lütfen yoruma yazın. İlk başta 12 kişi aldım. Acaba bunda kaç kişi aldım? Şu anda 5 kişi gözük, 6 kişi 7 kişi gözüküyor. Acaba en başta sardığım anda kaç kişi aldım? Çok merak ediyorum. Lütfen arkadaşlar. Şu an 3 kişi kaldılar. Hadi. İkinci olduk arkadaşlar. İkinci olduk. Hadi bir daha birinci. Hadi bir daha birinci. Hadi ikinci kez birincilik. İkinci kez birincilik olsun. Hadi. Hadi lütfen yanmayayım. Hadi. Hadi birbirinize değerek ölün. Hadi. Hadi bebeklerim. Hadi ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur ölün hadi. Hadi. Oh. Oh. Hadi bebekler. Hadi bebeğim. Hadi. Hadi birbirinize çarpın hadi. Lan hadi. Oh. Ay, ben birinciyim arkadaşlar. Birinciyim. Ve bay bay. Ve bay bay.